Değerli öğrenciler, herkese merhaba. Birinci dönem ikinci yazılı altıncı sınıf Sosyal Bilgiler örnek senaryo çözümlerini birlikte gerçekleştireceğiz. İkinci sınavın birinci senaryosuyla başlıyoruz. İlk sorumuzla başlayalım. Malazgirt Savaşı öncesinde Bizans'ın yanlış politikaları sebebiyle Anadolu'da yaşayan halk yıllarca sefalet çekmişti. Malazgirt Savaşı'ndan sonra Türklerin Anadolu'yu yurt edinmeye başlamasıyla Türklerin adaletli ve insani yaklaşımını gören farklı milletler, Türk devletleri ve beyliklerin hakimiyetinden rahatsız olmadılar. Anadolu'da yeni köyler, kasabalar ve şehirler kuruldu. Türkmen boyları bu yerleşimlerin çoğuna kendi isimlerini verdi. Şehirlerde bedesten, cami, kervansaray, köprü, han, hamam, darüşşifa, medrese, külliye ve imarethane gibi pek çok eser yapıldı. Türklerin gerçekleştirmiş olduğu bu faaliyetleri Anadolu'nun yurt edinilme sürecine katkıları açısından değerlendiriniz. Türkler Malazgirt Savaşı'ndan sonra Anadolu'da fethettikleri topraklarda çeşitli faaliyetlerde bulunmuşlardır. Bu faaliyetler Anadolu'nun yurt edinilme sürecine katkı sağlamıştır. Bunlardan birincisi Anadolu'da fethettikleri topraklarda yaşayan insanlara ayrımcılık yapmadan herkese eşit davranmalarıdır. Bu yüzden de fethedilen topraklarda yaşayan insanlar Türk devlet ve beyliklerinin hakimiyetini kabullenmişlerdir. Böylece Türkler öncelikli olarak insanların gönüllerini fethederek Anadolu'nun yurt edinilme sürecini başlatmışlardır. İkincisi, Anadolu'da kurulan Türk devlet ve beyliklerinin yeni yerleşim yerleri kurarak buralara Türkçe isimler vermeleridir. Bu da Türklerin kullandıkları dilin yaygınlaşması ve kalıcılığını sağlayarak Anadolu'nun yurt edinilmesine katkı sağlamıştır. Üçüncüsü, Türklerin şehirlerde bedesten, cami, kervansaray, köprü, han, hamam, darüşşifa, medrese, külliye ve imarethane gibi pek çok eser yaptırmalarıdır. Böylece Türk ve İslam kültürünün yayılmasını ve kalıcılığını sağlamışlardır. Yapılan bu eserlerde Orta Asya Türk sanatı ile İslam sanatı birleştirilerek özgün bir sanat anlayışı ortaya koymuş ve böyle Anadolu'nun yurt edinilmesini sağlamışlardır. Sonraki sorumuzda devam ediyoruz. Orta Asya'da yaşayan Türkler en çok at, sığır ve koyun yetiştirmişlerdir. Türkler atı ilk evcilleştiren milletlerden birisidir. Tahıl üreterek ondan ekmek yapan Türkler, madeni de işleyerek çeşitli eşyalar yapmışlardır. Bu parçada Türklerin Orta Asya'da uğraştıkları ekonomik faaliyetlerin hangilerinden bahsedildiğini yazınız. Bu parçada Türklerin Orta Asya'da uğraştıkları hayvancılık, tarım, madencilik ve ekonomik faaliyetlerden bahsedilmiştir.
Sonraki sorumuzla devam ediyoruz. İpek yolu üzerinden ipeğin yanı sıra deri, porselen, mücevher ve benzeri değerli birçok mal da taşınmıştır. Bu ticaret yolu sayesinde Çinliler Türklerden ceket ve pantolon giymeyi öğrenmişlerdir. Bu parçaya göre İpek yolunun toplumları hangi alanlarda etkilediğini yazınız. İpek yolu toplumları ticari ve kültürel alanlarda etkilemiştir. Sonraki sorumuzla devam ediyoruz. Dilekçe hakkı ne demektir? Bir cümleyle tanımlayınız. Dilekçe hakkı vatandaşların kendileriyle veya kamu ile ilgili dilek ve şikayetleri hakkında yetkili makamlara başvurmasıdır. Sonraki sorumuza devam ediyoruz. İslamiyet öncesi Arap Yarımadası'nda sosyal hayat hakkında bilgi veriniz. İslamiyet öncesi Arap Yarımadası'nda eşitlik ve adalet yoktu. Güçlünün sözü geçerdi. Araplar kabileler halinde yaşardı ve kabileler arasında kan davaları vardı. Bundan dolayı da birbirleriyle sürekli mücadele ederlerdi. Kız çocuklarına değer verilmez, köleleştirilen insanlar bir eşya gibi alınıp satılırdı. Sonraki sorumuzda devam ediyoruz. İki kutup noktası arasında uzanarak paralelleri dik kesen yarım çemberlere ne ad verilir? Yazınız. İki kutup noktası arasında uzanarak paralelleri dik kesen yarım çemberlere meridyen denir. İkinci sınav, ikinci senaryo sorumuz, sorularımızla devam ediyoruz. Sonraki sorumuzla devam ediyoruz. Orta Asya'da yaşayan Türkler en çok at, sığır ve koyun yetiştirmişlerdir. Türkler atı ilk evcilleştiren milletlerden birisidir. Tahılı üreterek ondan ekmek yapan Türkler madeni de işleyerek çeşitli eşyalar yapmışlardır. Bu parçada Türklerin Orta Asya'da uğraştıkları ekonomik faaliyetlerin hangilerinden bahsedildiğini yazınız. Bu parçada Türklerin Orta Asya'da uğraştıkları hayvancılık, tarım, madencilik ve ekonomik faaliyetlerden bahsedilmiştir. Sonraki sorumuzla devam ediyoruz. İpek yolu üzerinden ipeğin yanı sıra deri, porselen, mücevher ve benzeri değerli birçok mal da taşınmıştır. Bu ticaret yolu sayesinde Çinliler Türklerden ceket ve pantolon giymeyi öğrenmişlerdir. Bu parçaya göre İpek yolunun toplumları hangi alanlarda etkilediğini yazınız. İpek yolu toplumları ticari ve kültürel alanlarda etkilemiştir. Türkiye'de nüfusun dağılışını etkileyen beşeri faktörlerden dördünü yazınız. Türkiye'de nüfusun dağılışını etkileyen beşeri faktörler tarım, ticaret, sanayi, turizm, ulaşım, madencilik faaliyetleridir. Sonraki sorumuza devam ediyoruz. Dilekçe hakkı ne demektir? Bir cümleyle tanımlayınız. Dilekçe hakkı vatandaşların kendileriyle veya kamu ile ilgili dilek ve şikayetleri hakkında yetkili makamlara başvurmasıdır.
Sonraki sorumuza devam ediyoruz. Divan Lügati Türk adlı eserin yazarı kimdir? Divan Lügati Türk adlı eserin yazarı Kaşgarlı Mahmut'tur. Sonraki sorumuza devam ediyoruz. Beylerim, Anadolu'da nereyi fethederseniz orası sizindir. Fethettiğiniz yerlerde beyliğinizi kurunuz. Sultan Alparslan'ın bu emri doğrultusunda kurulan beyliklerden üç tanesini yazınız. Sultan Alparslan'ın bu emri doğrultusunda kurulan beylikler Türkiye Selçukluları, Artuklular, Saltuklular, Danişmentliler, Mengücekliler ve Çaka Beyliği'dir. Sonraki sorumuza devam ediyoruz. İki kutup noktası arasında uzanarak paralelleri dik kesen yarım çemberlere ne ad verilir? Yazınız. İki kutup noktası arasında uzanarak paralelleri dik kesen yarım çemberlere meridyen denir. Sonraki sorumuza devam ediyoruz. Bir yerde yazlar sıcak ve kurak, kışlar ılık ve yağışlı geçiyorsa orada hangi iklim görülür? Bir yerde yazlar sıcak ve kurak, kışlar ılık ve yağışlı geçiyorsa orada Akdeniz iklimi görülür.